Selam dostlar. Bugün Zack Snyder'ın yeni filmi Army of the Dead'i konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz filmi?
Hoş bulduk Hilal.
Çok kötüydü.
Yani herhalde uzun zamandır izlediğim en kötü filmlerden bir tanesiydi.
En sıkıcı filmlerden bir tanesiydi.
Çok çok uzatmışlar.
En saçma.
Berbat. Yani
Herkes ölüyor değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum filmi. Sonlara doğru baygınlık geçirmiş.
<laughs> yani bilmiyorum. Yani artık biz Ömercan'la birlikte izledik bu arada.
Hmm.
Ve yani düşün yani bir şeyler içerek izledik yani eğlenelim diye.
Ve de utanıyoruz ki film bitince bizden istedikleri üzere Zack Snyder'a bir paragraf yazı gönderdik ve o yazıda elinize sağlık, çok güzel olmuş olsun dedik.
O yani,
<laughs> Çok mutsuz, çok üzgünüm böyle yaptım.
Ya hiç mi iyi bir şey yok ya?
<laughs> yani gel
Sen izlemedin mi? İzledin.
Ben izledim, ben de büyük bir kepazelik olarak
yani bu kadar <laughs> yani çok kötü ya.
İğrenç bir film.
Bu kadar artık yani klişe üstüne klişe ya. Bütün her şeyi tahmin ediyorsun. Bebek ve zombi doğacağı dışında da ayrı bir zeka örneği.
<laughs> Zombi değilmiş onlar, başka bir şeymiş. Neymiş? Önemli değil, boşver.
uzaylı gibi bir şey.
O ikinci filmde açıklarız onu, siktir et falan.
Hı.
Umarım olmaz ikinci film.
Bence hayatta olamaz ya böyle bir
Ya bence olmasın ya lütfen.
Ama böyle 10 film falan olsun gibi düşünüyorlar sanırım.
film yani.
Öyle bir hayalleri var.
Ya lütfen yani olmasın ya bence. Ya bunu beğenen insanlar var gerçekten değil mi?
Ben de gördüm beğenen insan.
Ya nasıl beğenebilirsiniz diye soru veriyorum insanlara.
Belki hayatlarında hiç soygun filmi izlememiş olabilirler daha önce.
Ya bence de yani.
İnter biri şöyle demiş değil mi bu film çekileceği zaman? Soygun ve zombi filmlerini buluşturalım, süper olacak falan ama yani.
Süper olmuş hakikaten ama bir yandan da.
Abi niye? Çok kötüydü değil mi?
Yani işte yani sonuçta yani düşününce akıllı zombileri ilk defa böyle bir filmde görüyoruz. Hani daha önce böyle kolektif hareket eden zombiler görmüştük.
Bu bir marifet mi yani?
Akıllı zombiler fikri gerçekten bu filmi yukarıya taşıyan, bu filmin bambaşka bir film olduğunu gösteren bir şeydi. Zaten Zack Snyder'a yazdığımız paragrafta belirttiğim gibi de gayet keyifli bir film olmuş. Ben böyle düşünüyorum.
Abi bir kere yani zombilerin akıllı bilmem ne olması ne hoş bir yere bağlandı ne oradan değişik bir şey çıktı.
Yani sonuçta sen anlayamamışsın.
Sadece öylesine olan bir şey.
Bence orada Zack Snyder'ın hem görsel zekası bambaşka bir anlatıma sebep oluyor. Aynı zamanda Zack Snyder
İnternette olan böyle bir Snyder manyağı tipler var. Ne yapsa onaylıyorlar artık adamcağız biraz mağdur oldu diye.
tabii ki yani çok, çok mesela mağdur olmasının önünde bence muhteşem bir yönetmen.
Sen de o gıcıklardan birine mi dönüştün Can? Abi yani
Aynı zamanda BVS'de harika bir filmdi. Marta sahnesini insanlar anlayamadı.
onlar güzel. Ben bir şey, BVS tartışmaya açık. Öbür filmlerini seviyorum ben zaten. Watchmen falan güzel ama yani bu film iğrençti.
Ama bu filmde de özellikle
Adamcağız kabız olmuş, yanlışlıkla bu filmi yapmış gibi yani.
yani Hirohiko Sanada'nın karakteri.
Hirohiko Sanada'nın 40 yılın başı karate yapmıyor diye bu ilginç bir şey mi yani? Tek ilginçliği bu adamcağızla
Keşke
Ben bu
ilgili.
karate yapsaydı
Bence
ortamda Hirohiko
abi.
de.
Sanada hakkında böyle konuşulmasına izin vermiyorum. Bu programı terk ediyorum.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar ben de şöyle bir iddiada bulunuyorum. Bence bu filmi izleyicinize saatlerce beni neyi çalmaya çalışırken izleyebilirsiniz.
Ne oluyor burada ya? Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz filmi? Yorumlara yazın. Bizim görüşlerimiz bu kadarmış sanırım. Görüşmek üzere.
Bunlar yeni TikTok akımı.